Selamlar arkadaşlar. Lego Pirates of the Caribbean'ın Türkçe oynayış toplamdaki on dokuzuncu ve dördüncü filmin uyarlaması olan artık sondan bir önceki bölüme hoş geldiniz. dördüncü filmin dördüncü bölümüne. Bir önceki bölümde Beyaz Kep Körfezi'ni oynadık. Tek sahnede bitirdiler. Bence daha güzel, daha uzun, daha farklı işlenebilirmiş ama neyse. Şu an artık filmin yarısını geçtik. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Burada büyük ihtimalle artık bizimkini tek yolladıkları, tek tabanca takıldığı ee, şeyin gemisi Ponce de Leon muydu? Ponce de Leon'un gemisindeki o kadehleri falan bulacağı, bulmaya gideceği ve büyük ihtimalle Barbossa ile beraber İspanyollara karşı olacağı bölümü işlerler. Son bölümde zaten bildiğiniz gibi Pınar'ın oradaki kapışmayla biter. Bu taraf diyor. Aqua de Vida. Aha. Çok sakat bir yerde gemi de. Hadi bakalım. Spanish Legacy. İspanyol efsanesi destanı. Gerçi Saga destanı, Legacy aynen miras. Miras, miras. İspanyol mirası. Bir İspanyol mirası. İspanya mirası ne yaran dersin de işte. Para ver para. Boş yapma. kırk korsan bir araya gelip kırk gece ya da kırk yıl rüya görse bu geminin içindeki kadar hazineyi hayal bile edemezdi. O kadar mı zenginmiş amına koyayım? Oğlum numarayı açmayayım kardeşim, hadi siktir git. Mesaj at. Ne bileyim bir şey yap. Kendin belli et. Duman yak. Çeksen lan. Ana. İşeceğim şimdi gemisine de amına kodumun yerinde. Tamamdır, tertemiz. Sen nasıl durdun ortada amına koyayım? Dolabı nasıl çarptın? Herif gebermiş gitmiş amına koyayım. Neyin dolabı? Hadi bakalım burada aranacak şeyler.
Nerede lan? Ha üst katta herhalde. Amına koyayım ben de diyorum nereye gösteriyor bu? Bir tane de ne deniyordu lan buna? Ark mıydı? Adam üst katta lan. Sen nasıl durdun burada amına koyayım? Büyük ihtimal gemiyi yanına yatırmak için şey yapıyoruz işte. Asıl reis. Barbossa çekil amına koyayım ayak altından. Privateer Barbossa. Hadi geçmiş olsun. Güzel yamuldu. Olmuş. Bu bangda mı mimardı be reis? Tamam. Şimdi varil şu belli ki apaçık duruyor amına koyayım. Ha, lavuğun cesedi orada. Tamam güzel. Bulduk. Ee, diğeri nerede lan? Ark mıydı ne boktu? Ay sikeyim takma şunu ya. Amına kodum salak salak şeyler koymuşlar. Karakterin çıkaramıyoruz da ne sikim olduğu da belli değil amına koyayım. Jack ben seni öldürsem düzelir misin? Lan iyi ki Jack'i öldürmeye çalışayım dedim amına kodum. Jack dışında herkese vurduk ama. Ha Ponce de Leon'un da anasını siktim. Senin de amına koyalım çocuk. Gebersene amına oğlum. Allah Allah seninle mi uğraşacağız amına? Sikerim senin keşfini de. Lavuğa bak ya. Gebermiş kalmış amına kodum çocuğu gelmiş burada caz yapıyor. İyi. Barbossa'nın bu halinde Shockwave varmış.
altmış K falanmış herhalde burası. Neyse benim için sıkıntı değil. Sen de bunu giy amına koyayım. Jack gel lan şuraya. Ver paraları ver. İtem varmış herhalde, onu da bulduk. Ark bu muydu lan? Büyük ihtimalle buydu amına koyayım. Aynen. Bu malı ittirmek için yol güzergahında şey lazım. Fast bolt. Hadi kardeşim benim. Buraya da bir şey koyulacak büyük ihtimalle de. Ee, şuradan tırmanmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Lan hadi burayı hallettik. Gerisini nasıl halledeceğiz amına koyayım? İç şunu. Büyük ihtimalle varili sokacağımız yer var ya, orayla alakalı bir şey. Herhalde, bilemedim. Ay yok, ilk tarafın ağırlığını verdik. Çekil lan. Vallahi ezerim ha. Hiç şakam da yok. Siker geçerim. Tamam mıyız? Bence tamamık. Şunu da it. Amına koyayım. Piyano bile altından. Aha. Güzel. Fizik amına koyayım. Basit fizik. Tamam. Ha bak burada paralar varmış. Ben onları görmedim. Dur. Her şeyi yok edeceğiz oğlum. Yok öyle ama. O ne lan? Ne çalıyorsun oğlum? Hacı bu piyanoyla çalınır mı ya? Barbaros sen de mi aynı şeyi çalıyorsun? Barbaros'ta hiç kafa yok ama. Neyse tamam, siktir et. Sende bir şey çalınıyor mu? Sonuçta sen de müzikal aletsin ya. Yok mu sende bir bok? Düştü amına kodum kazması aşağı. Neyse siktir olup gidelim ya. Başka da bir şey yok zaten herhalde bulunacak. Nereye koyacağız lan bunu? Anasını siktin zaten amına. Ne harita mı? O şey kampı. Espanyollar. Yürüyün lan.
Niye attan indiniz amına koyayım? Şey kampı. Ne güzel. O bile yazıyor yani burada zaten. O ne lan? Aha. Zehirli kurbağa. Büyük ihtimalle kurbağayı sürecek şeye. Kara sakala. Şu an neyiz böyleyiz? Başlarım lan. Kırarım lan bu memleketi. Bootstrap mı? Lan burada bootstrap. Ne alaka? Ne koydumun çocuğu? Şunu lan buna bu ne lan? Şimdi aa şeyi bak bulmuşuz yanlışlıkla. <laughs> Bootstrap'ın yeri ne alaka amına koyayım bulunacak yer diye. O orada geç. Bu tarafta var mı kıyının bu tarafında? O da orada geç. Amına koydum hepiniz mi o taraftan sen? O da orada. Amınıza koyayım üçünüzün de yani açıkça söylemek gerekirse. Burada hanım abla lazımmış. Bizde hanım abla yok ne yazık ki. İki tane sapız amına koyayım burada. Ne o silahın mı var galiba senin? Bakayım. Ha yok zehirli zehirli kurbağayı atıyor. Ne alaka amına koyayım? Kendine gelemedi adam amına koyayım. İyi tamam. Bunlar herhalde şey amına koyayım. Aynen. Ya kolay oğlum bu, ne var amına koyayım bunda? Lan paraların yarısı yine boşa gitti ama. Barbosa götünü şimdi ha. Budarım lan. Budarım oğlum bu memleket. Yavşak görüp kapıyı kapattı. Tam bir göt lalesi ya. Bekle bir dakika.
O da iç taraftaymış. O da iç tarafta. Bir kez daha hızlıca bir bak. O da bu tarafta. Bu. Bu da bu tarafta. Ay sokarım böyle işe ya. Ha, gözükmeden. Nasıl vuracağız oğlum? Ağacın tepesinde şey varmış bak. Asa. Nakodu. Lavuk ya. İbne midir nedir amına? Bulduk zaten şeyi. Bu da amına koyayım etrafı tararken. Öbürünü de bulduk. Ya ben ne anladım bu işten amına koyayım. Kendim bula şey yapamadıktan sonra. Bu ne tarafta diyor lan. Bakalım bunu normal yolla bulabileceğiz mi? Duvarın arkasında mı? Oğlum İspanyollar var lan orada. Dolabınıza sıçarım lan. Oğlum yemek masası ne alaka? Ha, herifleri yemleyeceğiz. Allah'ım yarabbim. Şimdi var ya ananı diye bir laf var ama. Şimdi bak ben dayı şunu bir asılsana bir. Erken çağırdık herhalde askerleri ya. Aynen. Orospu çocukları ben size yemek mi yapıvereceğim amına? Nasıl bir mantık o ya? Ulan Lego var ya. Neyse. Tabureler mabureler. üç tane miymiş? Ben dört tane sandım da ne bileyim amına. Ha tamam, üç tabak, üç bardak, üç de şey var. Bir tane de büyük şey var. Buraya koyacağız. Piş amına koyayım. Oldu mu? Yansın amına koydum. Yanık isim it oğlu itler. Ha yandı lan hakikaten. Oğlum pişmiş yiyin diye dedim ya. Çiğ çiğ yiyorsunuz amına koydum. İçinizde kurt çıkacak pezevenkler. Neyse gel amına koyayım. Üf, çekil lan çekil. Çekil. Elin it oğlu itlerini besliyoruz ya. Tamam tekrar yakmayalım da amına koyayım. Oldun mu? Gel amına koyayım. Olduysan. Direkt şeyi kopardı amına. Tamam mıyız? Ha, tamam. Oraya da bir insan para koyar amına. Şurada şey var. Nerede o? Şu tarafta diyor. Duvarın arkası herhalde. Ne bileyim ama. Barbosa asıl yavrum.
Baksana Free Play'de daha nelere gidiyor haritanın yanlarına arkalarına falan herhalde de neyse diyorum. Çekil lan. Ne oluyor lan? Amına koydum çocuk zaten yiyeceğin bok belliydi de. Neyse. Hadi zıkkımlanın zıkkımlanın hadi. Gömün. Çenenizin bağını sikeyim hadi. Amına koydum ibneler sizi. Böyle asker mi olunur anlamıyorum. Ee, buraya gelmemizin ne mavrası vardı ki? İtem burada olsa hadi anlarım bu boşluğu yaratmanızı. Ne gereksiz bir şey lan. Geç şuradan onu. Ne daha oraya gideceğiz mi? Ana amına koydum. İtem amma uzaktaymış ya. Kalk lan. Ha amına koydum onu. Ha onun da amına koydum. Onun da amına koyarım. Senin de amına koyarım. Jack, fire in the hole. Ha köşelerinden vuracağız. Of amına koydum onları. You wanna fight? O zaman cam. Barbossa bir yardım etseydin be reis. Dağılın lan. İspanyolmuş. Amına koyayım İspanyol'un da İngiliz'inin de lan. Çıldırttınız lan insanı. Yeter lan. Nereden çıktın amına? Yemek yemiyor muydunuz oğlum siz? Oğlum hayır. Seviyenize göre adam olur anlarım amına. Hayır bana niye artist yapıyorsunuz amına? Şunu ben bir izleyeyim artık. Nerede bu ya? Dur, etrafta para kalmasın. Aha kürek. Küreklerim lan hepinizi. Kürek pava. Bir tane de burada. Ya uyursan ölürsün diye boşu demiyorlar oğlum. Nöbette uyunur mu gerizekalı?
İşte nöbette uyursan onlar zıkkımlanıyor mu da? Ya bunlar başka askermiş onlar ama. What the fuck man? Şimdi şu ağacın üstüne bir çıkalım bir şey yapmadan önce. Şunu sırtına al da. Hah. Çık lan. Ne varmış burada? Zaten iki gemi parçası alabildik. sekiz pusula şeyinin de beşini aldık. Dünyayı görüyoruz. Yani ne oluyor ama? Hadi bakalım. yirmiye gidelim. Bow. Bütün haritayı dolandırdın ama yine. Şurada çıkardık bir zahmet. Kaz oğlum kaz. Barbaros sen de bari işin ucundan tut da bir boka yara amına koyayım. Köprü yapacağız. Anlaşıldı. Gel şöyle. İyi bak bunu geniş çaplı yapmışlar. İyi olmuş. Amına koyayım zaten oyun bitiyor amına koyayım. Lan dur. E niye oluşturma yazısı çıkmadı amına? İlla soldan mı başlayacağız? Allah seni yapmayın. Sistem hazır mı? O zaman dans. yirmiye giderim. Wow. Aha geldim. Sen de git lan. İtemlerden biri daha buydu. Ne olduğunu bilemedim ama gemi şeyi. Her şeyler de orada zaten. Bu hangi ağaçtan ya? İnsan şuraya bir şey koyar ama. Gümüş bir sürü şey var patlatılacak. Bunlar da büyük ihtimalle hepsini patlattığımızda şey veriyordur da. Nereye götür diyor. Dur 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 dur. Ağacın üstüne mi? O nasıl olacak amına koyayım? Ağacı normal bile tırmanamıyorum. Koltukla nasıl tırmanayım amına? Neyse dediğim gibi bu şeyin şeyi belli ki. Tamam biz göreve gidelim bitsin artık. Gel şöyle. Gel lan tek bacak. Tertemiz sekizde sekiz çok güzel.
Ne, kapışacaksınız mı? Kapışmak mı istiyorsunuz? You wanna fight? O zaman come on. Oğlum tek yersiniz tek. Ondan sonra bak söylemem demeyin. Çekil lan sen de. Kılıç oyunu mu yapacağız? Hadi. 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 Piç ya. Ne oldu? Karı gibi yukarı mı kaçtın? Bomba mı atacaksın? At lan. Atmazsan ta ananı. Kafası yandı pezevengin. Şuraya at şuraya. Bak buradayım. Yeah. You orospu seni. Oğlum bak fight istiyorsan o zaman cam ol. Tamam, ilk yer hazır. Şuraya at lan bir dahaki bombayı. Şuraya bak şuraya. Gel. Gel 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 gel. Bir tane de şuraya at. Şu lavukları bir temizleyelim de. Barbarossa çok yardımcı oluyorsun ya vallahi billahi. Dayı tam bir çöpsün bak, hiçbir şey demiyorum ben. Hadi bir tanesini de şuraya at. Gel. Gel John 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 John. Gel. Lan siz kime vuruyorsunuz yarram? Fight mı arıyorsun lan? Dağıl lan sen de. Vallahi iki yüz K'yı geçtik. Bomba atma sikerim belanı. Başka patlatılacak bir şey var mı burada? At lan. Kolun o kadar uzunsa atarsın. Adam. Değil de işte olsun. Vuramadı ki, vuramadı ki. Sağlak, sağlak. Nereye bırakıyorsun amına koyayım? Böyle olacağı belliydi amına koyayım. At lan bir daha. Barbarossa yemin ediyorum götünü sikeyim senin. Koltuklarımı yerleştireyim artık. Yukarı geldiğimde ağzına sokacağım seni. Bak. Bunu yaz bir kenara. Dedi dersin amına koydum çocuk. Barbossa'ya girdi bomba amına. At lan. At. At erkek. Barbossa bin yavrum. Sinemaya gidiyorsun.
Uçtu amına. Hmm, seninki orada diyor. Sen arkadan gel diyor. Ver onu bana. Kurbanı da al diyor git. Oy. Adam. <laughs> Kim açıldıysa açıldı amına koyayım. Umurumda bile değil artık. Zaten bitti oyun amına. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada noktalayalım. Toplamdaki on dokuzuncu bölüm ve dördüncü filminde dördüncü bölüm bitti. Bir sonraki bölümde yirminci bölüm ve dördüncü filmin son bölümünde artık hikayeyi bitireceğiz. Sonra da dediğim gibi artı bir olarak yirmi birinci bölüm gelecek. Eğer ki gelmezse zaten bildiri yapamam onun için. Hani Jurassic World'daki gibi eğer gelmezse geldim de, gelecek dediğim halde ee, bilin ki bir sıkıntı olmuştur. Ama zaten gelmese bile yüzde yüze çok yaklaştığımız bir oyun oldu. O yüzden son bölümün hatırına porta dönüyoruz. Orada bitireceğim. Bir bakayım hakikaten biri geldi mi? Çünkü iyi kötü sayısını biliyorduk. üç karakterden biri Angelica'ydı. Aşağıda da iki açılacak vardı. beş karakter vardı yani. Eğer açıldıysa bir karakter daha açılmıştır. Zaten şu an için ne anladı bak işte gemi şeyi olarak, parçası olarak en kötü kaldığımız oyun bu oldu. Diğerleri hep on iki, on iki, on dörttü. beşte beş çektik ve her seferinde de yirmi beşti. Bu sefer ama pusula açısından da en iyi oyun bu oldu. yirmi beş pusula yerine yirmi sekiz pusula yaptık. Hızlıca bak dolaşmak gerekirse çekilin lan ayağı altından. Bak hızlıca göstermek gerekirse. Seri dal reis. Bak işte aynen. Gemi parçası on iki, on iki, beş, yirmi beş öyle sayın. yirmi beşler hep aynıydı. on dört, beş, yirmi beş. beşte yirmi beşler aynı son filme kadar. on iki, beş, yirmi beş. Bundaysa oğlum sen bela mı arıyorsunuz oğlum siz ya? Ulan sikilmekten yorulmadınız amına koyayım ya. Ben sizi tokatlamaktan yoruldum. Geri zekalı gibi gelip gelip satışıyorlar. Bu altıda kalmış. Son bölümde yani full çekemezsek ki çekemeyiz, imkansız. Hiçbir oyunu full çekemedik. Gemi açısından. Düş lan suya. Geri zekalı beyinsiz. Yani dokuz üç parça bulabilirsek yani üç veya iki parça bulacağımızı düşünüyorum. dokuz ya da onla bitiririz en iyi ihtimalle. beşte beş olur ama şu an bile yirmi beş yaptık üç bölüm dört bölümünde. Hep yirmi beş bitirdik ondan. Pusula açısından bayağı iyi oldu yani. Genel totale de baktığımızda işte yüzde oyunun altmış beşi bitmiş. Tam altmış beşi bile sıfır. Hiç şey yok. dokuz şapka aynı dediğim gibi kırk dört onu geç. on dokuzda yirmi, yirmi olacak. kırk iki tanesini toplamışız ki yarı yarıya o da altın küpler. yüz altmış tane pusulanın da yüz on üç toplanmış ki son bölümde de en kötü ihtimalle yarısını bulsak ee, şeylerin, pusulaların yani sekiz yerine sekizin dördünü bulsak otuz iki olacak toplamda fi-, film içerisinde. E, toplamda da dört tane yüz yedi olacak. Bayağı iyi. Şuraya baktığımızda işte Beyaz Kep Körfezi'ni hallettik. Bir tane eksik kaldı. Burada sekizde sekiz çektik bir daha. Zaten ilk bölümde de sekiz çektiydik galiba. Aynen ilk bölümde de sekiz çektik. İkincide beş çektik. E, dur o son bölüm. E, Beyaz Kep Körfezi'nde yedi çektik. Burada da sekiz çektik.
Chapter beş. The Foundation of Youth. İşte gördüğünüz gibi görseli böyle. Burada bitirelim arkadaşlar. Yanında çıkan eklentilerden diğer video, eski video oynatmasına gidebilirsiniz. Farklı videolara. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde artık Lego Pirates of the Caribbean'ın Türkçe oynanış hikayesinin son bölümüne geleceğiz. Ondan sonra artı bir gelirse de yüzde yüz halini göstereceğiz. Ha bir de karaktere bakacaktım. Hemen şey yapmadan bir de ona bakalım. Biri gelmiş mi? Ha, Barbossa gelmiş Angelica'nın yanına. Buraya da büyük ihtimalle saçı dümdüz olan biri var. Bizim o deniz kızıdır benim tahminimce. Pürüzsüz bir saç yapısı var çünkü. Yani Lego'da olsa. Sonra bir de iki tane şurada dalayarak vardı. Biri şu şapkasından belli ki İngiliz veya İspanyol komutan var ya. Şu dindar olan. O olabilir. Şu öbürü de tamamen görseli kaplayan da büyük ihtimalle şeydir. Şu an biri bana saldırıyor. Sikeceğim onun belasını şimdi. Ee, kara sakaldır. Çünkü kara sakala yer kalmadı. Benim tahminimce şu dediğim gibi bizim o deniz kızıdır. Selina mıydı? Serena mıydı? Adı verdi bizim papazın. Ee, bu şunlara çok benziyor. Bak şu yapıya. James Norrington'a çok benziyor. Yani İngiliz bir komutan olacağını sanmıyorum son bölümde. İspanyol komutan olur. Bu da tamamen görüntünün anasını siken gölgesinde bile kara sakaldır. Buradan geri kalanların hepsi zaten kostüm A, B, C diyor. E, H, J'ye kadar gidiyor. Ha şurada biri daha var. Yanlaması bir tipi var. Saçı bak dışarı doğru taşmış. Yani üç karakter kalmış ama bu dediğim gibi İspanyol komutandır. Bu kara sakaldır tahminimce. Bu sondaki öbür sokuk kim bilmiyorum. dört karakter kalmış. Bir tanesinin Serena, deniz kızı. Bir tanesinde kara sakalı olduğunu biliyoruz. Bir tanesi de komutanlardan biri. Sonuncu kim olur bilmiyoruz. Neyse. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.